Mi?
Evet.
Su gibi.
Geçirir. Bitirdin mi limonatayı?
Evet arkadaşlar.
Bitirdin mi? Bitir madem gitsin.
Yok yok, şimdi yiyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi şu acılı cipsi yiyeceğiz. Part 3'te falan göstermiştim galiba. Acı demiştim. Bak emin misin, limonata süt gibi, ayran gibi kıvamlı.
Geçirir.
Asitli ama biraz.
O su, limon, şeker ve işte vitamin var. Güzel yapmışlar onu.
Bak gece bir tık şey, bir tık serin, bir tık keyif
Serin.
Arkadaşlar burada kapaklar böyle
yapıyor.
Baktım yazın kurakmış, sıcak.
bağlı birbirine. Öyle Türkiye'deki gibi açılmıyor yani.
Kışın da bayağı soğuk ve karlıymış.
Birbirine bağlı ama bunu çevire çevire çıkarabilirsiniz.
Bence çok yağmur alıyor burası. Bu kadar yeşil olmasının başka bir anlamı olamaz.
O kadar kar
O.
Çok yeşil ya.
alıyorsa o kadar ya orman yağmur çeker zaten.
Ekşi. O kadar da ekşi değil. En çok acı.
Hava açık ama.
Ya bizim şansımıza bence bir haftadır iyi.
Arkadaşlar acılığı gidince böyle
Bence de.
Bize Balkanlardan soğuk geliyor ya.
yaparsanız Doritos tadı geliyor.
Hani Balkanlar ısındık biz de ısındık.
Bence de.
Doritos'u acılayıp da ekşitmişler mi?
Şansımıza ya, çok iyi maşallah. Bak hala yağmur ihtimali var mı bakayım. Ya Taylan bak sen çok güzel duruyor.
3.
Çok güzel.
Hatta.
Köprüyü tam alsaydın ya orada.
Alamamışım.
Dur.
Ben sana fotoğraf attım. Tam köprünün olduğu resimler var.
Bakmadım, bakacağım onlara da. Şimdi ne bakalım hava durumu.
Üstüm limonata oldu. Boş ver. 1, 2, 3. Yarısını yiyeyim hatta.
Oo, bugün 22 dereceymiş. Yarın 21. Güneşli.
İyi.
En az tarafını aldım.
Oo güzel. Pazar günü yağmurlu.
Yağmur da yok.
Pazar günü burayla işimiz yok.
Yarın. Yüzde kaç?
Pazartesi pardon. %35.
Ha, pazartesi.
Yarın Kotor'a bakayım ama yarın yine şey bakayım.
Ağzımı uyuşturur da çok güzel olur yani.
Mostar'a bakayım. Bugün nasılsa yarın da aynı.
Ama bunu bir gün yiyeceğim.
Hı hı.
O günde şimdi.
Tamam güzel. 10 numara 5 yıldız.
Oh.
Kotor'a yarına bakıyoruz. Nereden?
O.
Hı.
Yarın yağmur vardı. Yağmur salıya kaymış.
Aa, süper.
Harika.
Dayanacağım.
Kotor bugün nasılsa yarın böyle parça, yani bulutlu güneşli, bulutlu güneşli.
Güzel.
Aynı bugünkü gibi.
Tepki vermek var.
Süper.
Ama içmek yok.
Burası gibi. Bak şimdi. Ne dedik? Saraybosna'da demek ki Kotor dedik. Mostar dedik. Oo, Mostar bugün en sıcakmış.
Yarısını bitirince içmek var.
22.
Ağzımda da bitirmem gerekiyor.
Kotor 21 derece. Oo çok güzel. Yarın bir bulutlu güneş, bir bulutlu güneş. Kotor'da.
1, 2, 3.
Yarısını Mostar'da, yarısını Kotor'da geçelim, sıkıntı yok. Salı gününe, şey gününe bakıyoruz. Pazartesi gününe bakıyoruz. Çok iyi Tayland. Yine bulutlu güneşli, yağmur ihtimali ortadan kalkmış, 18 derece.
Güzel.
Saraybosna'da rahat rahat o gün yarım günümüzü geçireceğiz.
Tamam.
Zaten gezdik, Başçarşı'yı gezdik. Yine börek yer. Oradan uçağa geçeriz.
Geçeriz.
Börek çünkü çok uygundu.
Uçak bizim kaçtaydı?
Doyurucuydu.
İçmeyelim.
3.
Acı acı da gidiyor.
Saat 1'de.
Birde miydi?
1.30.
Güzel ya.
1.20.
İçmemeye gerek yokmuş. <laughs> İlk önce biraz zorlanıyorum da. Ay ilk başta zorlanıyorum da sonradan acısı gidiyor.
Tam fotoğraf attı.
İçmeme gerek yok. Yarısını yedim şimdi.
Hadi şey yapın. Toparlanalım.
Daha çok yarısını yiyeceğim.
Hemen hemen hemen. Çok geç kalmadan dinlenelim.
Yatalım. Dinleyelim aynen. Uykum gelmeye başladı.
Benim ne buralarda dudağımdan bakıyor.
28. Sıradayız. Bu sefer ABC'deyiz. Diğer taraftayız. 13'ü saat 1'i çeyrek geçe.
Evet.
Araba anahtarı sende miydi? Ben montumu alacağım arabadan. Dur bakalım.
En son bendeydi.
Bende miydi o?
Deprem.
En son bendeydi arkadaşlar.
Ha, sendeydi tamam.
Yapacağım. Boğazım yanıyor. <laughs> Tepki vermek yok bu sefer. Önceki alıştırmayı da. Az önce tepki vermedim. Böyle.
Bak bu da güzel olmuş.
Bak.
Saat 3'ü bu ya. Nasıl nasıl güzel.
Çok güzel olmuş.
Belki daha köprüyü ortalayabilirmişim ama.
Yok yok, güzel olmuş. Köprü de girmiş kadraja.
Boğazım yanıyor. Ama tepki vermiyorum. Bilerek.
Çok net olmuş güzel.
Şu 1 ile 2 çok güzel olmuş. Şunları beğenmedim de.
Bu videonun fotoğrafı bu olacak.
1 ile 2 güzel.
Işık güzelmiş.
Şimdi içebilirim.
<laughs> Bu çok kötü çıkmış ya.
Burayın duruşa bak.
Saçım başım çok böyle <laughs> cadala cadala.
Gel.
Sabahki halim.
O uykudan kalkmış da gelmiş.
Boynum. Ah. Soğuk.
Haydi.
Hadi.
Saat 9 içeri geleceğiz, olacak 10, 10. Koray bile gelecek zaten.
Yelek giymek isterse yelek giydirebilirim.
Hayır. Hayır.
İçeriden montunu al. Üstüne. Bir montunu alacağım.
Ama şu an biraz titriyorum.
Tamam. Çantanı almana gerek yok. Ben bu çantayı alacağım. Pasaportları içinde zaten. Anahtarı sana. Araba anahtarını alalım. Çantamda.
Şey bende, buranın para birimi bende, cebimde var zaten.
Tamam, bende de var para.
Bir şey isterse.
Yani para isteyecek. Dondurma isterse ama dondurma yemez kahvaltı olur.
Ya her zaman dondurma yiyorum. Biraz sonra yiyebilirim.
Tamam.
Burada en çok yediğim şey dondurma. Neden buranın dondurması bu kadar güzel?
Çok güzel yapıyorlar çünkü.
Ben ne yapıyorum? Arabanın anahtarını alıp geliyorum. Montumu alıyorum.
Şunun kutusu iki Kinder'de.
Dondurması meşhur mu buranın?
Ha?
Dondurması mı meşhur?
Evet.
Her şey de meşhur ya. Tekirdağ'ın her şeyi meşhur aslında. Siz göremezsiniz. Aa, elimde soğuk. Alıştım.
Koray bekle, buraya geleceğiz.
Ne oldu?
Montu alacağız, geleceğiz.
Kaç dakika sürer?
2 dakika.
Arkadaşlar tek başa. Evet, şimdi
Ja vozio je pio.
panik yapmaya gerek yok çünkü ben masayı sallıyorum.
I opet obrazam kod Envera Bilića. Donio još jednu bocu.
Hala sallanıyor masa. Dur.
Zovno. Kad je bio u Bio to je bilo 0,6, 0,5 je bilo.
Biraz daha sallantı devam edebilir. Masa sallantısı. Bak gerçekten deprem olmuyor.
Pol litra tog mlijeka.
E to ti, pa...
Bu deprem olamaz zaten. Böyle olsaydı evler yıkılırdı az önce.
Pa banana je pojeo sve.
Atletime bir dokunayım.
Motori.
Yo, atletim ıslanmamış aslında.
Ja njemu rekao jednom, Haro, brate.
Aa.
Treba da kupi. Kako 16 puta nisi nikad ništa kupio.
Islanmış. Serinledim ya.
Kupio banane i pojeo.
Hava da soğuk zaten. Bak üstüme su döküldü, serinledim.
Madre cigare ponesi tu moje.
Dondurma yiyeceğim, serinleyeceğim.
Neđe ispod TV, ja.
Eto što ja tebi govorim.
Mostar Köprüsü'nden atlayanlar var la.
Pije. Meni si kupio 100 banana, ja rane i pojeo.
Soğuğu daha çok içime bastırmaya çalışıyorum. Daha çok üşüyorum.
Kontaš ti Evo sad ti je to, tu ti je tu, ti je tu.
A dobro, brate, ali šta?
Eto. Znači kupio si tu banana i nisi mogao prežalit, morao si ih pojest sve.
Buranın sahibi geliyor.
Pogledaj.
Jel tako?
Pogledaj.
Şu bakın şurada.
Jel tako?
Pogledaj. Brate, dok mi prazne banane kupio, rekao bi Emre kupio sve banane.
Buranın sahibi bir yaşlı.
Brate, ja tebi rekao, kupi mi nekad nešto na naselje, brate, ti si pojeo sve jednu bananu, brate.
Bakın şurada. İçeri giriyor. Şu bak şurada.
Zato u redu.
Burada mı yaşıyormuş be? Bak kocaman bir yeri nasıl aldı acaba?
Ti Karajčiva. Kao što sam ti ja rekao.
Onu bilmiyorum. Mostar Köprüsü ışıklı diyorlardı. Bakacağız.
Dobro.
Şuraya bir iyi bakın. Baba! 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 Baba!
Onda. Onda.
Orada cam var mıymış? Arkadaşlar bizim evin camı var. Bakın bizim odanın... Bizim oda şurada. Orada yani. Bu arada Mostar Köprüsü'nü Türkler yaptı.
Kad smo mi sjeli, koliko ima? Koliko mi ima da mi sjedimo?
Evet, şimdi bir eve giriyoruz.
Dugo, lego, napolje, napolje, telefon, sve.
Biraz ışıklı yapıyorum bilerek.
Arkadaşlar maksimum ışıklı bu kadar oluyor. Olsun, içeride ışık vardı zaten.
Gidiyoruz.
Tamam.
Haydi.
Evet, Mostar Köprüsü'nün yakınlarına gelince video açarım zaten. Tamamen 10 dakikada durdurmuşum.
Pasaport alayım, gitmeye gerek yok.
Ben anahtarı bir alayım isterseniz. Hatta alacağım.
Aynen aynen hadi.
Anahtar.
Anahtar nerede?
Ben de hadi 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 hadi.
Al ver. Ver anahtarı.
Al.
Ben açacağım anahtarı şimdi. Baba bu anahtar ne ya?
Evin anahtarı.
Ford değil. Ford'un değil. Şu aşağı anahtar. Heh, ver. Ver onu. Selamünaleyküm. Şimdi anahtara bakalım. Bir dakika, ben aşağı inip bakayım. Evet, anahtarı bulduk. Anahtar bu.
Senin tabletin o kadar hafızan ne geziyor Koray <laughs> yani?
Ne olmuş hafıza?
Her bir şey çekiyorsun da o yüzden diyorum.
Önemli, ne yapayım? Başka ülkeden hiç video gelmiyordu.
Ben de.
Çok karanlık. Biraz ışığı arttırdım da gece olduğu için pek arttı olmuyor. Ne alacağız yine?
Buranın plakasıyla araba kullanmak da güzel bir şey değil mi? Hani yabancı değilsin, seni sıkıştırmıyorlar.
Tabii canım. Aynen öyle.
Arkadaşlar biz havaalanından böyle bir araba aldık. Satın aldık.
Kiraladık.
<laughs> Kiraladık.
Satın almak farklı bir şey, kiralamak farklı bir şey.
Biliyorum.
Koray.
O zaman yani yakınlarına gelince video açarım. Biraz gezeceğiz. Gece gece neden gidiyoruz arkadaşlar? Çok korkunç.
Çünkü Mostar Köprüsü'nü gece çok güzel aydınlatıyorlar onu.
Neden?
Gece de görmek lazım.
Işığını ben neden sabah görmedim?
Sabah gelmedi ki buraya.
Sabah ışıklarının orada olması gerekmiyor muydu?
Hayır gerekmiyor. Bekle babayı bekle.
Arkadaşlar çok hız.
Bekle bekle bekle. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, tabletimin şekli böyle. Şöyle falan tutabiliyorsunuz. Hadi be. If. Ben gidiyorum da çok ürkütücü.
Ay koş koş koş.
Gece sinek çıkar diye çok korkuyorum.
Çok güzelmiş bu ya gece gece. Ben bayılıyorum zaten böyle aydınlatıyorlar. Nasıl aydınlatıyor? Çok güzel.
Şimdi gelir.
Koyarsan güzel kokuyor.
Çok korkuttu beni. Saat kaç? Buçuk olacak artık. 20'lerde bir dakika sonra 20'lerde bir şey dakika olunca 25 midir 26 mıdır? Şimdi sayamam. Evet, yolu biliyoruz. İki kere gittik. Bugün. Yapma. Telefon.
Vız bu mu? Ben de yaparım bunu.
Oo Koray.
Oo. Evet, burası kilise. Her Mostar Köprüsü'ne gittik mi görüyoruz. Bu arada Mostar Köprüsü'nden bir tane var. Ay şu başımı döndürüyor benim. Araba geliyor.
Kenara gel.
Araba da çok iyi ışık yaptı.
Kirakták itt középe. Azt mondja, senki nem tudott
Herkes Türkçe bildiği için rahatız. Şimdi Türkçe bilmeyenler için, İngilizce bilenler için, babam da İngilizce biliyor. Ben de biraz biliyorum.
İçine girebiliyor musun?
Ne oluyor be?
Ben de içine girebiliyor
Efsane motoru varmış be. Araba mıdır, motor mudur?
Koray gel bakalım.
Nereye? Nereye?
Bir din mabedini gezme. <laughs>
Nereye?
Açıktı ama.
Açık mıydı?
Sabahleyin çıktı.
Vallahi.
Arkadaşlar kiliseye giriyoruz. Ah, elim taşa sürttü. Kanama yok. Kiliseler böyle olur. Bu arada Bosna Savaşı'nda köprü yıkılırken bir de duvarları falan taramışlar.
Kilitli. Yarın bakarız.
Kilitli.
Ben beğeniyorum.
Çünkü biz sabahleyin giderken açıktı.
Çok çok güzel yapılar oluyor. Ben çok merak ediyorum içlerini.
Hı hı. Sabah aklıma geldi de.
O yazılar, o şeyler, şekiller,
Biliyorsun ya anne.
Ben buradan Koray.
resimler.
Heh.
Ha, buradan aydınlatıyorlar.
Hı hı.
O tabletim bile bütün ekran şey oldu ilk başta.
<laughs> Onlar kiliz. <laughs>
Bin tekme. Bin tekme.
Ya bir tek atma bana ya.
<laughs>
Giden patlar.
Bana ne o zaman?
Bilmiyorum ki şahane bir yerden. <laughs> Tamamıyla yani aptal şansı yani böyle şey. Cahil cesaret.
Yakınlarda videoyu çekerim.
Çok kişi kaldı.